Çünkü bir taraftan da heh, interaktif dedin, hemen geldi, buyurun.
Bu arada Gaziantep'ten Gaziantep'ten bugün evet oldukça hareketli e, yayınımız var. E, Gaziantep'e ulaştı Galatasaray kafilesi. Cankat Koç da o noktada bizi bekliyor. E, kamp yapacağı, kalacağı otele takım otobüsü ulaştı. E, önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Ligin artık ilk karşılaşması, üç karşılaşmanın değil mi Serkan ertelendiğinin zaten belirtmiştik.
Aynen öyle.
E, Galatasaray e, bu hafta e, Gaziantep'le karşı karşıya gelecek. E, sözü hemen Cankat Koç'a bırakalım. Cankat, seni dinliyoruz.
Setenay Cankat ve Serkan Yetkin iyi yayınlar diliyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi Galatasaray kafilesi Gaziantep'te kamp yaptığı otele, kamp yapacağı, kamp yapacağı otele giriş yaptı ve şu anda da takım yavaş yavaş içeri giriyor. Galatasaray'da tabii önemli eksikler var. İlk olarak Victor Osimhen'le başlayalım. Victor Osimhen antrenman eksiği olduğu için kafilede yer almadı, riske edilmedi. Ayrıca e, Mauro Icardi de uzun süreli sakatlığından yavaş yavaş döndüğü için artık e, riske edilmedi ve kafilede yer almayan bir diğer isim oldu. Alvaro Morata. E, dakikalar öncesinde sıcak gelişme verdik T R T Spor ekranlarından. İspanyol futbolcu da kafilede yer almıyor çünkü artık e, Como yolunda diyebiliriz. Serie A ekibinin Haziran ayından bu yana bir ilgisi vardı İspanyol e, forvete ve artık yavaş yavaş anlaşmada büyük ölçüde sağlandı ve Morata özellikle de yeni haftada hafta içerisinde İtalya Serie A ekiplerinden Como'ya transfer olması an meselesi. E, kiralama bedelinin büyük ölçüde karşılanacağının altını çizelim. altı milyon avroluk bir kiralama bedeli ödemişti ki sekiz milyon avroluk da bir satın alma bonusu vardı. E, satın alma şartı vardı. Ancak e, Galatasaray'da artık Morata ile ipler kopmuş durumda diyebiliriz ve kiralama bedelini büyük ölçüde alacak Galatasaray futbolcular da yavaş yavaş otele doğru giriş yapıyorlar. Az önce Barış Alper Yılmaz girdi ve şimdi de Lucas Torreira e, otele giriş yaptı. Bunun haricinde lisansı olan yabancı futbolculardan Derrick Köhn yine kafilede yer almayan isimlerden biri. Ayrıca lisansı çıkmayan ve takımdan çok yüksek ihtimalle ayrılacak iki isim Cuesta ve Nelson da e, kafilede yer almıyorlar. Biraz daha göreceli olarak az ismin olduğu bir kafile diyebiliriz Galatasaray'da. Sezonun ilk maçında artık Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk maçı yarın saat yirmi bir otuzda Gaziantep Büyükşehir Stadyumunda oynanacak ve son şampiyon Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü e, Deplasmanında olacak. Biz de yarın zaten gün boyunca bağlantılarda gelişmeleri aktaracağız. Artık bugün Galatasaray kafilesinin kamp yapacağı otelden gelişmeleri aktarmış olduk. Sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Cankat Koç, hem eksiklikleri aktardı hem de Galatasaray, Galatasaray'a dair son bilgileri bizlerle paylaştı. Bir kez daha altını çizmekte fayda var. Osimhen, Icardi ve Morata, ki Morata'ya dair e, en sıcak gelişmeyi biraz önce programımızın başında ifade etmiştik. E, Como yolunda olduğunun altını çizmiştik. E, şimdi muhtemel on biri konuşacağız tabii, değerlendireceğiz ama onun öncesinde bir Metehan'la e, Sané'nin e, forma numarası değişikliği var. Sara'nın, pardon özür dilerim, e, forma e, numarası değişikliği var. Onu da bir altını çizelim. E, Galatasaray son sezonun şampiyonu, ilk maçına çıkacak dedik. Gaziantep Futbol Kulübü karşısında deplasmanda olacak. E, bir kere her şeyden önemlisi lig başlıyor. E, ben şahsen transfer döneminden ziyade lig zamanını daha çok seviyorum. Bilmiyorum, sen hangisini daha çok seviyorsun?
Lig ayrı tabii.
İkisinin de ayrı
Ligin havası ayrı oluyor. Yarın maç başladıktan sonra o havaya gireriz zaten.
gireriz.
Yani sezon başladı deriz. Şimdi hani birkaç maç ertelendi. Tabii kamp kadrosu da ekrana geliyor. Az evvel Cankat Koç da söyledi. Doğal olarak gözler hep yeni transferlerde oluyor.
Evet.
Özellikle Osimhen'de olacaktı ama antrenman eksikliği nedeniyle geçen dün konuştuğumuz detayların yine üzerinden geçebiliriz.
Hı hı.
Orada Sané ve Osimhen'in sonradan görebileceğimiz biraz daha o hazırlık kampındaki on bir üzerinden sahada olacak bir Galatasaray olacak.
Hı hı.
Barış Alper'in önde olduğu bir Galatasaray olacak. Bakalım maç, yani yarın böyle maç başlamaya beş on dakika kala artık sezon başlıyor havasına girilir zaten biliyorsun. O nedenle programlar başlar, maç sonu yayınları başlar. Evet, sezon başladı denir. Yarın da öyle olacak büyük bir ihtimalle.
Kuşkusuz.
Göreceğiz sahada Galatasaray'ın nasıl oynadığını ama kulübede gözler olacak hep. Ne zaman girecekler, ne zaman oynayacaklar, işte ne olacak? Yıldızları izlemek isteyecekler yani öyle de bir gerçek.
Çok iyi bir yıldız yönetimi var Okan Hoca'nın.
Evet.
Çok iyi bir yıldız yönetimi var. E, defalarca konuştuk ama gerçekten bu sezon e, ön tarafta kimi kimleri göreceğiz? Ben de merak ediyorum. Ya Icardi'nin sakatlığı bitti, döndü. Evet, bir süre daha
Hazırsa ikisi gene şunu konuşacağız programlarda. Hangisini keseceksin? Kesemez. Yine üçlüye mi dönecek? Mecburen üçlüye dönecek. Kimler oynayacak? Kimler oynamayacak? Hep böyle bir...
Barış Alper de yabana atılacak bir isim değil yani baktığında.
Ya öyle de bu sefer Barış'ı ne tarafa koyulacak diye yorumlar yapılacak.
Nasıl daha dinamikleri yükseltir.
E tabii. Bazen sağda oynayacak, bazen solda oynayacak. Bir bakacaksın bekte <laughs> oynayacak yine.
Çok fonksiyonlu.
E, süreç ne gösterecek hep beraber göreceğiz. E, ancak doğal olarak ikisinden de faydalanmak isteyecektir Okan Buruk.
Kesinlikle.
Şüphesiz ki.
Peki Beşiktaş'ı konuşuyorduk. Bir de transfer haberimiz var.
E, evet, Ndidi'yi unutmayalım. Çünkü önemli bir transfer hamlesi.
Unutulmaz. Çok da güzel bir karşılama ee, ve Beşiktaş taraftarları da kırmadı erken saatlerde olmasına rağmen.